Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle bir sürüşteyiz. Bugün ufak bir işimiz vardı. Hem onu halledelim hem de bir içerik çıkartalım. Her zaman gibi. Hani kanalımızda gitgide büyüdüğü için yani biraz daha bekleniyor. Daha çok içerik isteniyor. Daha çok içerik bekleniyor. Ondan dolayı da biz de içerik çekmeye hani her fırsat bulduğumda, her dışarı çıktığımda içerik oluşturmaya çalışıyorum. Hani biraz aynı konular gidip geliniyor gibi olabilir de. Yani çünkü konu bulmak da zor. Yani aklımda şey var çünkü hani çok sorulan bir soru var mesela elektrikli skuterla ilgili bana sorulan sorulardan biri. Mesela menzil, sürekli menzil, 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 menzil. Ya menzili şu kadar gidiyor, bu kadar gidiyor falan filan. Şimdi menzil bu kadar gidiyor da menzile de etki eden faktörler var. İşte mesela fabrika verisi diyor ki işte mesela kendi skuterımda örnek vereyim. Fabrika verisi bana diyor ki ben sana diyor normal diyor 55 kilometre menzil sunuyorum diyor. <clears throat> Ama bu pardon. Bu çok aşırı iyimser bir menzil baktığınız zaman. Hani 55 kilometre. Çünkü bunu düz yolda rüzgarsız yani galiba 15-16 kilometre hızlarla 75 kilo birisi üstüne biniyor ya da artık ya da belli bir kilometre gidiyor. Onun artık algoritmasını alıyorlar. Ona göre bir şey çıkartıyorlar. Hani bir senaryo çıkartıyorlar. Diyorlar ki 55 kilometre gider diyor. Abi tipik kullanım öyle değil. Normal gündelik kullanımda öyle değil. Yani kimse gündelik kullanımda dümdüz bir yol, rüzgarsız 75 kilo ve 15 kilometre yani 16 kilometre hızlarla gitmez. Yani ben şunda 25 kilometre gidiyorum. Onda bile mesela bazen beni yoruyor. Hatta çoğu kişi de yükseltelim, yükseltelim, yükseltelim diyor. Ya da sen nasıl yükselttin diyor. Yükseltmedim ben de. Yani mesela böyle solo sürüşlerde benim için güzel. Yani neyse hani bu şekilde diyor. Kimse de kusura bakmasın da yani sürmez yani 15 kilometre hızla ben gideceğine hadi sürmesi için çok çaresiz kalması lazım. Ya da çok canı sıkıp kendi kendine bir görev edinmesi lazım. Geç amcacığım. Kalkalım mı birlikte? <laughs> Neyse. Devam edelim. Yapamazsınız. Ama menzilinizi arttırabilirsiniz. Ufak tefek numaralarla, yapacağınız şeylerle menzilinizi arttırabilirsiniz. Nedir? Bir, eğer şişme teker kullanıyorsanız lastik havalarını iyi kontrol edin. Çok düşükte kalmasın. Çünkü ne kadar çok sürtünme olursa o kadar çok size bu menzilde olumsuz olarak geri dönecektir. Çünkü sürtünme fazla. Teker daha fazla yüzeye temas ediyor baktığınız zaman. Daha fazla yere temas ediyor. Bir bu. Ben bu kendimcesini anlatıyorum size. Zaten dolgu teker kullanıyorsanız öyle bir derdiniz yok. Dolgu teker yani baktığınız zaman bence menzil için Yani ne diyeyim? Yani en iyisi dolgu teker. Çünkü esneme payı yok. Patlama derdi yok. Bir şey yok ama konfor sıfır. Çünkü eski izleyenlerimiz, abonelerimiz bilir. Ben çok çekmiştim yani dolgu tekerden. Yani iş değil dolgu teker birazcık. Sonra mesela benim Segway'de ayarlar var mesela. Sizin kendi skuterunuzda da varsa işte kalkış modları. İşte ekonomik mod, airlock, işte bir de maksimum hız şeklinde. Bunlar şeyi belli ediyor mesela kalkış ivmelenmesi. Ekonomik modda cidden bayağı bir yavaş ivmeleniyor. Ve bataryayı böyle kandırarak çalıştırıyor mesela. Kandırarak hızlanıyor. Ama yavaş bir hızlanması var. 25 ulaşıyor musunuz? Ulaşıyorsunuz. Nasıl ulaşıyorsunuz? Atıyorum mesela 15 saniye ulaşıyorsunuz. Şimdi ben Airlock'ta kullanıyorum orta ayarda. O da mesela ortalama herhalde 5-6 saniye bir şeydir. Yetiyor bana. Mesela maksimum hız modu var. Cidden böyle fişek gibi sizi anında 25'e çıkartıyor. Bunda da şu var mesela. Aniden çıktığı için bataryadan ekstra büyük çekiyor. Mesela sıfırdan 25'e ulaşmaya çalışıyor. Öyle düşünün. Mesela <clears throat> bunlara önem verebilirsiniz mesela. Ya da böyle bir ayarınız yoksa, düz bir klasik skuterunuz varsa veya böyle ayarlarınız yoksa şu gaz mandalına abi yavaş yavaş basarsınız mesela. Şöyle kandıra kandıra basarsınız. Mesela şimdi ışık yandı mesela ben şöyle duracağım. Şimdi mesela böyle gidiyorum gidiyorum basmıyorum. Kendi kendine rejenereyi devreye sokarak kendi kendine yavaşlansın diyorum. Hem balatadan kâr ediyorum. Yani önemli değil de yani baktığın zaman aslında derdim biraz batarya, balata değil. Yani hem bataryayı biraz daha kurtarmak. Mesela fren, mesela rejenere varsa mutlaka rejenereyi açın. Çünkü mesela bazı skuterlarda sadece frene bastığın zaman giriyor. Mesela Segway'de kullandığım F2 Pro'da hem frende devreye giriyor ve ayağımı elimi gaz mandalına çektiğim anda yine devreye giriyor. Kendini yavaşlatıyor rejenere ile birlikte ve küçük de olsa bir bataryaya, şarja bir katkısı var. Ya bunlar ufak tefek şeyler. Hani ne kadar katkı sağlar? Atıyorum belki 20 kilometrede 1 kilometre, 2 kilometre yapar. Yani baktığınız zaman da 1-2 kilometrede hayat kurtaracak rakamlar. Yani ya mesela geçen ben yolda kaldım. Şimdi rejenereyi mesela daha düzgün kullansaydım yolda kalmadım yani evime çok yakındım böyle 200-300 metre vardı yoktu. Öyle yolda kaldık. Şimdi hani şöyle ihtimal, şimdi ben rejenereyi biraz daha düzgün, biraz daha verimli kullansaydım mesela daha iyi olacaktı. Yolda kalmayacaktım. Ya da şöyle bir şey var ayrıyetten de madalyonun diğer yüzü. Ben rejenereyi çok iyi kullandım. Evime 200-300 metre kala şarjım bitti. Şimdi arada bunu bilmiyoruz nasıl yaptığımızı. Yani rejenerenin faydası var mı? Kesinlikle var. Kesinlikle.
Yani o yüzden onlara dikkat edeceğiz. Şu abimizi arkamızdan bir salalım. Yanaştı. Biz şöyle bir geçelim. Ayrıyetten de mesela atıyorum. Dedim ya, kandırarak sürme oluyor mesela. Şu gaz mandalını küçük küçük. Yani şimdi benim bataryam dolu olduğu için sıkıntı yapmıyorum da. Mesela hani normal uzun yol gidecekler için söylüyorum. Mesela şimdi yokuş aşağı gidiyorum abi. Gaz mandalına basıp çekiyorum. Hız sabitten çıkıyorum. Yokuşta kendi kendine akıyor. İşte rejenerede <laughs> şöyle bir şey var. Segway akmıyor. Maalesef tutuyor mesela. İyi yavaşladım mesela. Şu anda 14'e düştüm. Yani böyle mesela şu anda yavaş yavaş mesela minik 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 basıyorum gaz mandalına. Şu yokuş aşağı giderken abi komple bırakacağım. Komple kendi gitsin istiyorum. Ha bu ne yapar? Rejenereyi tekrar devreye sokar. Küçük de olsa, ufak da olsa bataryaya bir faydası var mı? Ya tabii ki var, o şimdi oluyor yani. Küçük küçük de olsa şarj ediyor. Hatta scooter'ı ilk aldığım zamanlarda şarjım gene bittiydi böyle. Bitmişti. Bir tane izleyenimiz vardı. Onun da aynı şekilde bitmiş. Diyor ki rejenereyi yüksek moda aldım diyor. Elimle sürdüm diyor. Böyle hatırlamıyorum böyle 200-300 metre 400 metre bana bir şarj sağladı diyor mesela. Abi kötü bir şey mi? Kesinlikle değil yani. Şimdi 300 metre küçümsenecek bir rakam mı? Pardon büyük bir rakam mı? Büyük bir rakam değil. Baktığın zaman küçümsenecek bir rakam gibi duruyor. Ama şöyle bir şey var. Yani sen o evine atıyorum 300 metre mesafedeysen o 300 metre yürümeyecektin. Scooter'ı sen taşıyacağına scooter seni taşımaya devam edecekti. Ya bir de böyle bir tarafı var yani olayın. Baktığınız zaman. Ya bunlar önemli etkenler bence. Ya da abi işi bunlara girmeyeceksin. Şudur budur. Gideceksin kendine alacaksın biraz böyle baba yiğit bir cihaz. İşte 2000, 2000, 4000 wattlık bilmem ne bataryası şu kadar olan 70, 80, 100 kilometre götüren bir scooter alacaksın. Derdin olmayacak. Sen geç abi ya. Sen bir geç, sen çok sıkıntılı geldin benim arkamdan. Ve beni ürküttün yani birazcık. Neyse devam edelim biz. Mesela şimdi bak şöyle yokuş aşağı gidiyorum abi. Salacağım bunu. Bak şu anda rejenereyi ben duyabiliyorum. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben rahat bir şekilde duyuyorum. Mesela arkadan tutmaya çalışıyor kendini minik minik. Şimdi ki ben rejenereyi mesela zayıfa aldım mesela. Aletten de güçlü, orta ve zayıf var. Zayıfa kasıtlı aldım. Kendini salsın gitsin diye scooter. Abi salmıyor mesela. Şu anda bir tutuyor yani bak. Şu anda normalde kaç deniyorum ben? 27-28 kilometre hızla aşağı doğru iniyorum.
Yani benim eski skuterim olsa burada 30-35 dedim herhalde rahat yani. Çünkü o sadece fren yaptığım zaman rejenere devreye giriyordu. Bunda komple yürüyor. Yani hız sabit rejenere değilse gaz mandalından çektiğim anda abi gidiyor. Mesela bir diğer husus da yine abi yokuş. Bataryanın en büyük düşmanı yokuştur. Öbürü de soğuktur zaten ama en büyüğü yokuştur. Yokuşlarda mesela atıyorum yani şöyle diyeyim, 500 metrelik bir yokuşumuz var veya 400 metrelik bir yokuş çıkacağız değil mi ortalama? O da uzun oldu da gerçi öyle diyeyim. Onun yerine düz yoldan yani rahat 1 kilometre, 1,5 kilometre yol uzatırsak emin olun batarya daha az enerji harcayacak. Çünkü yokuşa çıkmak istedikçe daha fazla güç çekecek, daha fazla güç çekecek. Ama diğer taraftan düz yoldan ve uzun yoldan gittiğin zaman abi gerek kalmayacak. Ne olacak? Scooter kendi kendine bataryası size yani şöyle diyeyim. Mesela o 500 metrelik yokuşu çıkarken atıyorum 3 birim harcıyorsanız bir yolu 1,5-2 kilometre uzattığınız zaman 2 birim harcayacaksınız. Ve 1 birim kâra geçeceksiniz. Baktığınız zaman. Yani bunlar ufak ufak nüanslar. Ha yoksa işte sen atıyorum fabrika 55 vermiş, sen bunu 60'da da yapamazsın, 55 de yapamazsın. Kendi skuterim için konuşuyorum. 55 de yapamazsın. Ben inanmıyorum. Ha inananlar vardır. Yapıyorum diyenler vardır. Ben yani ya bir sıkıntı vardır ya göstergelerinde bir sıkıntı vardır ya da milleti kandırıyorlardır. Ben inanmıyorum yani. Normal böyle benim gibi kullanacaksın. Ki ben cidden şu an agresif de sürmüyorum yani. Şuradan dönelim. İçeriye doğru gidelim. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Şurayı bir adledelim. Ha mesela şimdi şu kasis var diye durdum. 3 kilometre, 25 kilometre geldim. 3 kilometre hıza düştüm. Şimdi bir daha 25'e çıkmak için bir enerji harcıyorsun. Mesela yoğun dur kalklar da mesela bataryaya çok zarar veriyor. Bunlar da sıkıntılı. Yani nasıl diyeyim? İşte şimdi mesela ben 25'te gidiyorum. Pat bir şey geldi. Hızımı yavaşlattım veya kendi kendime durdum. 10 kilometre hıza düştüm ve durdum. Ya da 10 kilometre hıza düştüm. Ondan bir daha 25'e çıkmak için 15 kilometrelik 15 kilometre hız ihtiyacı için tekrardan bir enerji harcayacağım. Mesela böyle şeyler de önemli. Hani elden geldiğince sabit hızlarda gitmeye çalışmamız lazım. Şuradan inelim. Yani diyeceklerim bu kadar ama menzil hakikaten önemli bir etken mi? Cidden önemli bir etken. Mesela benim eski skuterımda fabrika verisi 30 diyordu. Ben maksimum 24 yapabildim ama onda da cidden yani eğiliye eğiliye 24 yaptım yani, böyle şey yapmadım. Hani kafadan 20 gidiyordu. Mesela bu geçen hiç eğiliye eğiliye gitmedim. Normal 3 arkadaş şeklinde çıktık. İşte Batıkent Atlantis'e gittik. Oradan Harikalar Diyarı, oradan eve derken 34 kilometre sonra benim şarjım bitti. Baktığınız zaman. Ha şey mi?
Biraz daha eğileseydim ne olurdu? En fazla 34 olmazdı, 37-38 olurdu. Bu olurdu ama 37-38 olsaydı da abi yürümezdim, yolda kalmazdım. Öyle bir şey de var sonuçta. Yani konular bunlar ibaret. Bir de mesela şey var Segway'lerde, şuna diyeyim. Mesela arkadaşlar diyor ki işte benim menzil senin 34 gidiyor da benim 25 anca götürüyor. Abi hız limitini açmışsınız bak siz şimdi. 25 kilometre hızla gitmekle 35 kilometre hızla gitmek bir değil. Mesela şimdi ben 25'te gittim, 34 kilometre yaptım. 20 ile gitseydim 37-38 kilometre yapardım. 20 kilometre hızla gitseydim. Buna göre düşünmeniz lazım. Yani biz böyle yapıyoruz. Hani ona göre düşünün, ona göre şey yapalım. Şuraya geçelim. Ve bu arada kanalımız gitgide büyüyor. Abone olan, izleyen, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Yani 500 aboneye varmak üzereyiz. Şu anda bu videoyu çekerken en son 486 aboneydik. Ve herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hani bir yerlere ulaşmaya çalışıyoruz. Belli bir kitleye yakalamaya başladık mesela. Mart ayı hedefim minimum 500 aboneydi. Yani şu anda Mart'ın 20'si galiba. Ve buna gitgide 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 daha çok yaklaşıyoruz. Yani abone ve beni ilk defa izliyorsan, yani attığım bu içerikler hoşuna gittiyse, beni ilk defa izliyorsan, bunun gibi daha çok fazla içerik var kanalda. Onları da beğendiysen, kanala abone olursan sen yeni gelen izleyen, çok teşekkür ederim sana. Bunu da böyle araya sıkıştıralım. Yani scooter güzel mi abi? Güzel. Scooter'a binen bir daha inmek istemiyor yani. Motor da böyle millet diyordu da motora binmedim abi. Yani scooter güzel iş. Yani havalar ısınsın, yaz gelsin daha da güzel olacak. Neyse. Şurada duralım. Artık kapatalım içeriğimizi. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.